Şimdi yine çok kıymetli bir meslektaşım gelecek. Mide ve bağırsak hastalıkları uzmanı yani gastroenterolog Profesör Doktor Orhan TARÇIN bağırsaklarımızla ilgili önemli ipuçları verecek.
Sindirim sistemi rahatsızlıklarında erken teşhis büyük önem taşıyor. Kolonoskopi ile hastalığı önceden fark etmek hayat kurtarıyor. Düzenli bağırsak kontrolü yaptırması gereken kişiler kolonoskopi ile teşhis edilen hastalıklar ve işlem sonrası uyulacak kurallar. Mide ve bağırsak hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Orhan TARÇIN şimdi Doktor Ender Saraç'la Sağlıklı Günler'in konuğu oluyor.
Kıymetli Orhan Hocam hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Te- teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Sizleri sormalı.
Sağ olun. Ee, hiç vaktinizden çalmadan direkt bağırsakla ilgili konulara geçeceğiz. Ee, şimdi bağırsak iltihabı ne demek ve kansere dönüşür mü?
Bağırsak iltihabı bakteri veya virüslerle olabilir veya parazitlerle olabilir ya da otoimmün sebeplerden olabilir. Eğer ki biz e, otoimmün sebepler e, dendiğinde iki tane hastalık gelir. Bir tanesi ülseratif kolit, birisi de Crohn hastalığı ve gerçekten vücut burada vücudun savunma hücreleri bağırsağın iç zarına e, yabancı hücre olarak görüp yok eder ve orada bir iltihaplanma olur. Aslında burada bir mikrop yoktur. Ve bu hastalıklar aslında bizim çok başımızı ağrıtır. Ve her iki hastalıktaki bazen biz bunları ayırt edemeyiz. Crohn hastalığı ve ülseratif kolit aynı anda karışık bir anda da olabilir. Ona biz karışık tip, mix tip diyoruz. Ama işte bu hastalıkların yaklaşık sekizinci seneden sonra kansere dönüşümü vardır ve hayat boyu yaklaşık yüzde yirmi beş civarında.
Riski var. Peki. Kıymetli hocam, biz e, bize güzel bir anatomi e, maketi getirdiniz.
Evet.
Bence biz onun önüne geçelim. Daha iyi sizin kıymetli bilgilerinizi daha iyi anlayarak e, izleriz.
Tabii.
Buyurun hocam.
Tabii ki.
Sevgili izleyicilerimiz, bize WhatsApp'tan soru sorabilirsiniz. Instagram'dan takip edip sorabilirsiniz. sıfır beş yüz otuz üç üç yüz kırk iki elli altı nolu telefondan bize başvurabilirsiniz. Hocam buradayız. Yakın çekimde de gösterecek arkadaşlar. Ben size bunu da takdim edeyim. Ee, bize şöyle mideden geçtikten sonra ne oluyor anlatır mısınız?
Tabii. Şimdi e, mideden mideye gelen gıdalar altı sekiz saat kaldıktan sonra ince bağırsağa geçiş yaparlar. Tabii ince bağırsak yaklaşık olarak altı metredir. Ve burada on sekiz ile yirmi dört saat içinde ince bağırsakta sindirim gerçekleşir ve oradan kalın bağırsağa geçiş olur. Kalın bağırsak aslında bir depolayıcıdır. Sindirim organı değildir. Suyu absorbe eder ve e, bu depolama organı yaklaşık her gün de kalın bağırsağa iki litre kadar sıvı gelir ama iki yüz gram kadar dışarıya çıkar.
Çoğu suyun oradan emiliyor.
Tabii aslında kalın bağırsak bir depolama organı.
Ama en önemli özelliklerinden bir tanesi de sıvıyı suyu emmesidir.
Dışkı en çok şu, burası makat diyelim. En çok dışkı buradaki hangi kaç santimetre bölgede birikiyor?
Evet.
Dışkılama.
E, şu bölgede yaklaşık olarak e, sigmoid kolon dediğimiz şu kıvrımlı bölgede dışkı birikir. Daha sonra e, vücut refleks olaraktan şurada gördüğümüz açı, bu açı çok önemlidir. Bu açı ıkınmayla düzelir. Hatta ben şöyle gösterebilirim. Şuradaki açı ıkınıldığı zaman düzelir ve o zaman yukarıda birikmiş gıdalar aşağıya kayar, kapak açılır. Zaten bu refleks bozulduğu zaman dışkılama bozukluğu olur. Hatta kabızlığın özel bir tipi ortaya çıkar.
Peki.
Ee, yani sonuçta evet, bağırsak bir depolama organıdır ama çok özel hastalıkları vardır bağırsağın kendine ait. Biraz evvel biz ülseratif kolit demiştik mesela.
Peki. Şimdi kıymetli hocam, bağırsağında polip olan, kabızlık olan, gaz olan, ıkınmayla da rahat dışkı çıkaramayan ve aşırı gaz kaçıran insanlar size geldi ve başvurdu.
Evet. Evet.
Kolonoskopi eskiden çok zordu, şimdi kolaylaştı.
Evet.
Bize kolonoskopiyi gösterir misiniz?
Tabii.
Buradan nasıl giriyor ve nasıl oluyor?
Tabii. Şöyle ben şöyle geçelim. Ben size vereyim. Şimdi
Hasta hangi pozisyonda oluyor? Yatar pozisyonda mı oluyor?
hasta yatar pozisyonda, sırtı bize dönük oluyor, başı sol tarafta oluyor ve biz bu cihazla makattan girerek ilerliyoruz. Şimdi kolonoskoplar çok özel cihazlarla, evet giriyoruz, buradan ilerliyoruz, dönüyoruz, buradan yine yukarıya çıkabiliyoruz.
Makattan girdiniz. Buyurun.
Bu cihaz hareketlidir tabii. Evet, yukarıya ee, yok <laughs> tabii tabii yirmi dakikada falan gidiyoruz genelde.
Bayağı bu hızla gidebiliyor musunuz? Biraz daha yavaş gidiyorsunuz. Şu an kaç santime geldik? Makattan girildi.
Yaklaşık olarak elli santim şu andan itibaren tabii.
Şu an elli santimdeyiz. Daha devam ediyor musunuz?
Devam ediyoruz. Ucunu çeviriyoruz. Zaten hareket edebiliyor.
Çevirdik. Evet.
İlerletiyoruz, ilerletiyoruz ve sağ kolona doğru geliyoruz. Bakın sağ kolonda, evet aynen o tarafa geldik, sağ tarafa.
Yani şuraya mı geldik hocam? Şuraya geldik. Evet.
Buradan daha aşağıya iniyoruz. Aşağıya inerken yine kıvrımları aşabilen özel bir sistemi var. Aşağı inip buradan da ince bağırsağa geçiyoruz. Yani bu aletin ince bağırsağa geçme özelliği var. Yani kolonoskop
Peki şuraya kadar ne kadar geldik?
yaklaşık iki metre.
iki metre geldik.
Tabii.
Devam ediyoruz.
Buradan yaklaşık yirmi santimetre daha gidebiliyoruz.
Şu an ince bağırsağa mı geçtik?
İnce bağırsağa geçtik.
Apandiksi buradan geçiyoruz. Apandiksi görüyoruz.
Apandiksi çekumda görebiliyoruz buradan. Apandiks girişini görebiliyoruz tabii. Ama ince bağırsağa girdikten sonra yaklaşık yirmi santim gidebiliyoruz. Orada orada kolonoskop kalıyor. Ama tüm tabii
Burada kaldı. Biz ne kadar makattan girip nereye kadar görebildiniz? İki buçuk metreye yakın mı?
biz yaklaşık evet iki iki buçuk metre arasını görmüş oluyoruz.
İki buçuk metreye yakın. Peki tüm bağırsakların uzunluğu ne kadar?
Ee, ince bağırsaklar dört altı metre, kalın bağırsak yaklaşık olarak iki metre. Ama ince bağırsağı tabii tabii.
yedi sekiz metrelik bir uzunluk var.
İnce bağırsağı gören balonlu enteroskoplarımız var. Yine makattan veya ağızdan giriyor. Yani biz ince bağırsağın o altı sekiz metrelik kısmında görebiliyoruz aslında.
Peki şimdi, şimdi buradan girdiniz.
Ama bu cihazla değil. Evet.
Makattan geçtiniz.
Evet.
Kanserin veya hastalıkların en çok görüldüğü yer neresidir?
Şimdi işin açıkçası büyük kitle oluşturan evet polipler veya kanserler genelde sol kolonda olur.
En çok sık görüldüğü yer.
Zaten burada görüldüğü gibi bir kanser var.
Bir de tabii divertikül dediğimiz cepleşmeler vardır. Ee, bağırsak içi basınç yüksek olduğu zaman dışa doğru baloncuklaşma olur.
Ya en önemli kısım ilk şu e, otuz santim midir en önemli kısım?
otuz santimetredir. Tabii en önemli kısım orasıdır.
Peki iç hemoroid ne demek, dış hemoroid ne demek?
İç hemoroid dış ve iç mukozanın veya dış derin ve iç mukozanın birleşim bölgesinin altında kalan kısma dış hemoroid diyoruz.
Kolonoskopi burada da size yardımcı oluyor mu?
Ama çok yardımcı oluyor ve biz içeriye girince geriye dönebiliyoruz. Biraz daha çıkabilirsek ters dönüp hemoroidlere bakıyoruz bu şekilde.
Ha şu şekilde.
Tabii ve aynı zamanda bunun ucuna özel bir cihaz takaraktan hemoroidleri bantlıyoruz. Yaklaşık on dokuz senedir tabii hemoroidleri ameliyata e, verme durumumuz olmadı.
Tedavisini de yapıyorsunuz.
Hatta bazen vermeyi istesek bile.
Bir dakika, siz orada onun vücudunu kıvırdınız.
Tabii bu tabii yok tabii.
Şu an ben müdahale etmiyorum.
Bunu her yere hareket ettirebiliyoruz. Tabii bu olağanüstü flexible bir cihaz.
Hasta ağrı hissediyor mu kolonoskopide?
Yok, uyuyor. O esnada uyuyor, hiçbir şey hatırlamıyor.
elli yaşın üstündeki herkesin mutlaka kolonoskopi yaptırması gerek deniyor. Doğru mudur? Neden?
Artık kırk beş yaşına düştü. Sağlık Bakanlığı'nın aldığı kararla bu kırk beşe düşürüldü. Şimdi elli yaşından, isterseniz ben alayım.
Buyurun.
Şöyle bir şey var. elli yaşından sonra yüzde beş oranında kalın bağırsak kanseri görülmekte. Yani bu çok büyük bir oran. yüzde beş. Ve bunların çok büyük bir çoğunluğu yüzde doksan sekizin de üzerinde kalın bağırsaktaki poliplerden, et beni küçük doku oluşumlarından oluşuyor. Eğer ki biz o polipleri daha önceden yakalayıp çıkartırsak kalın bağırsak kanserinin önüne geçmiş oluyoruz. Onun için zaten kırk beş yaşında tarama yapıyoruz herkese.
Şöyle diyebilir miyiz? kırk beş yaşından sonra yapılan kolonoskopi hayat kurtarabilir. Peki.
Kesinlikle öyle.
E şimdi biz bununla ilgili bir animasyonumuz var hocam.
Tabii. Teşekkür.
Barkovizyonun oraya geçelim mi lütfen?
Tabii.
Evet. Arkadaşlar animasyonu e, oynatalım. Hocamız anlatsın. Hocam isterseniz buyurun şeyi de, çubuğunuzu da. Evet.
Evet.
Burada kalın bağırsakları görüyoruz.
Evet, bakın burada bir kolonoskop ilerliyor. Burada dalak vardır. Dalak lojuna gittik. Evet, buradan da zaten daha ileriye doğru gidiyoruz. Kalın bağırsakta polipler vardır. Bu kalın bağırsağın içine doğru büyüyen bu dokular tipine göre e, kansere yol açar. Özellikle bunları biz e, üç tipe ayırıyoruz. Örneğin tübülerse düşük oranda kansere döner ama tübülovillöz veya villöz dediklerimiz, hatta bu poliplerin villöz alanların iki santimetreden büyükleri yüzde elli oranında kanser dokusu içerir. Onun için biz bunları gördüğümüz zaman şöyle şu kısmına enjeksiyon yapıyoruz, yükseltiyoruz, baloncuklaşma oluyor ve daha sonra bu kısımdan, sap kısmından kesiyoruz.
Evet.
Ama yeni kolonoskopların bir özelliği var. Böyle bu dokular kalın bağırsak içine, efendim, ailevi polip de, diyebilmek için on veya yüzden daha fazla olmalıdır.
Ailevi polip bu mudur? Ailevi polip diye bahsedilen.
Ee, özellikle E, familial olan polipozis tipinde yüz tanenin üstünde olması gereklidir. Ama on ile yüz arasında da zayıflamış attenüe polipozis sendromu diyoruz. Ve genelde ailevi polipozis sendromlarında altmış yaşından sonra kansere dönüşüm yüzde doksan sekizde yüz oranındadır. Onun için ailevi geçiş çok önemlidir.
Önemli.
Ailevi polipozis sendromunun olması yanı sıra ailede herhangi bir bireyde kolon kanseri varsa yüzde yirmi beş oranında diğer birinci derece akrabalarında olma ihtimali vardır. Onun için o bireylere tarama yapılmalıdır.
Yani bu kadar basit bir kolonoskopi ölümcül olabilecek birçok hastalıktan bizi koruyor. Sevgili izleyiciler, sıfır beş yüz otuz üç üç yüz kırk iki elli altı nolu telefondan bize ulaşabilir.
Kesinlikle.
Kabızlık, gaz, polip, kolonoskopi korkunuz varsa bize ulaşabilirsiniz. Bu arada bilginiz olsun. Biz her bir şeyle temas ettikten sonra ellerimizi siz görmüyorsunuz ama ellerimizi dezenfekte ediyoruz.
Evet.
Bilginiz olsun. Hani alete dokundu diye bir aklınızdan soru geçebilir. Hepsini dezenfekte ediyoruz ve bu aletlerde hastane koşullarında özellikle dezenfekte ediliyor.
Evet.
Evet hocam buyurun, hangi hastalıkların tanısında önemlidir kolonoskopi?
Şimdi kolonoskoplarla e, girdiğimiz zaman kalın bağırsağın iç yüzeyinin iltihabını görebiliriz. Özellikle bu biraz evvel adını geçirdiklerimiz ama burada adı yazan divertikülit denen hastalık aslında bizim başımızın belası. Çünkü bağırsak duvarında, kalın bağırsak duvarında dışarıya doğru cepleşme olur, baloncuklaşma olur ve bunun sebebi de en başta kabızlıktır. Yani liften fakir, posadan fakir diyet almak. Onun için tabii posadan fakir diyet alınca kalın bağırsağa az miktarda lif gelince, örneğin pilav yediğiniz zaman kocaman bir miktar pilav yediğiniz zaman kalın bağırsağa şu kadar posa gelir. Ama e, liften zengin arpa, buğday, tahıllar aldığınız zaman veya mercimek mesela yüzde on üç oranında lif içerir ve kalın bağırsağa az miktarda mercimek gelse bile çok büyük bir kitle oluşturur ve bu bağırsak basıncını düşürür. Onun için biz ıspanak, pırasa, lahana, mercimek gibi bol lifli gıdaları yemeliyiz. Sadece rafine karbonhidratlar veya beyaz unlu gıdalar yersek bağırsak içi basıncı artıyor ve en zayıf yerden baloncuklaşıyor. Sonra bu iltihaplanıyor, kanama yaratıyor veya bağırsakta delinmeye sebep olabiliyor.
Yine kekler, börekler, pastalar, beyaz ekmeğe, hamur işleri, una geldik.
Tabii.
Şimdi kıymetli hocam, İstanbul'dan Güler hanımefendi sormuş, otuz yedi yaşındaymış ve her gün aynı saatte tuvalete oturuyormuş.
Kesinlikle. Evet.
Fakat tuvalette çok uzun süre kalıyormuş, aslında kabız da değilmiş. Kolonoskopi yapılmış, kolonoskopide herhangi bir patoloji görülmemiş. Bir yere gideceği zaman bir gün öncesinden yemeği kesiyormuş tuvalete çıkmasın diye.
Evet. Evet.
Bu nasıl bir durum diyor. Kolonoskopisi normal, her gün aynı saatte tuvalete oturuyor fakat tuvalette çok uzun süre kalıyor ama kabız da değil. Ne yapsın?
Evet. Şimdi kabızlığın aslında üç şekilde tarifi var. Bir tanesi bağırsakta gıdanın yavaş hareket etmesi. Bir gün, iki gün, üç gün, beş gün. Bazen bir ucundan bir ucuna on günde geliyor. Evet, bu kabızlıktır. İkincisi dışkının sert olmasıdır. Kişi her gün tuvalete gidiyorum der ama dışkı çok serttir. Taş gibi der, parça parça der. Evet, bu da kabızlıktır. Ama bir üçüncüsü var. Kişinin ıkınarak tuvalete çıkması. Kişi aslında Yani tuvaleti geliyor gidiyor fakat çıkartamıyor ve bunu çıkartmak için şiddetle karın içi basıncını arttırıyor. Bu da kabızlığa giriyor. Yani bu hanımefendi de otuz yedi yaşında kendisi ama dışkılama bozukluğu var. Son kısma geliyor dışkı ve o noktada kalıyor. Boşaltma güçlüğü var.
Peki e şimdi şöyle bir şey soracağım. Hafif ıkınmak normal midir? Yoksa sadece kendi akışına mı bırakmak lazım?
Normaldir hafif ıkınmak.
Yani hafif bir ona yardımcı olmak normal ama çok ıkınıyorsanız sakıncalı dediniz.
Problemdir. Tabii şöyle bir şey var. Ee, normalde biraz evvel demiştim. Ee, bir açı vardır. Ikındığınız zaman hafifçe ıkınınca o açı düzleşir, dışkı kayar, kapak açılır. Hanımefendi de aynen burada geliyor e, gıdalar ve burada boşaltmakta güçlük çekiyor.
Şurayı söylediniz herhalde.
O zaman bu açıda problem var. Yani ıkınınca açılması lazım ama bazı kişilerde bu refleks bozulmuştur. Açılmak yerine e, kapanır bile ve zar zor bir dışkı geçer. Küçük parça parça dışarıya çıkar. Evet, bu da dışkılama bozukluğu tipinde bir kabızlıktır ve biz bunu kabızlık kabul ederiz.
Ondan dolayı. Peki Uşak'tan?
Ve tabii kolonoskopla e, tanısı konmuyor. Onun özel tanı testleri vardır. Spesifik kabızlık testleri yapılır. Üç tane vardır, onları yapmak gerekir.
Peki Uşak'tan Havva hanımefendi sormuş. Kızım daha genç. Ondan sonra e, soruyu tekrar alabilir miyiz? Uşak'tan Havva. Kızım genç. on santimlik bir kolitis ülserozası var.
Evet.
Acaba bu hastalık geçer mi yoksa ömür boyu tedavi olması gerekiyor mu demiş.
Ülseratif kolit biraz evvel demiş olduğumuz vücudun savunma sisteminin kendi hücrelerine saldırıp iltihap oluşturması. Yani vücut kendi iç tabakasını, kalın bağırsağın iç tabakasını yabancı görüyor savunma hücreleri ve onları yok ediyor. Yok edince ince bir tabaka iltihap oluyor. Ama burada son on santimi tutmuş. Şimdi bu hafif bir hastalık olduğunu, düşük bir tutulum olduğunu gösterir. Bizim için iyidir. Ama bu hastalık yüzde yetmişe yakın yukarıya ilerleyebilir.
E, son on santim değil Orhan Hocam.
İlerlememiz
on santimlik bir kolitis ülseroza saptanmış. Ülseratif kolit saptanmış.
ülse, muhtemelen hani ülseratif kolit en alttan başladığı için e, onu kastettim ben. Çok ileriki dönemlerde yamalı olabiliyor ama muhtemelen rektumdan itibaren ilk on santimetrelik tutulum vardır ve küçük fitiller veya lavmanlarla tedavi edilir. on santimlik bunun ülseratif kolitin bir özelliği var.
Ama geçmeyecek bu hastalık, öyle mi?
Bir tipinde şöyledir. Bir kere hastalık çıkar ve tek bir atak yapar. Sonra kaybolur gider. Tek bir atak biter, ömür boyu çıkmaz. Bunun oranı yüzde beştir. Ama çok az.
Çok azmış.
Bir tipi daha vardır. Hastalık çıkar, öyle hafif bir atak değildir. Tavana vurur ve hastayı ameliyata götürür. Bunun da oranı yüzde iki ile yedidir. Ama bir tipi var ki çok sık görülür. Yüzde seksen beş gözükür. Nükseden tip. Yani atak olur, tekrar düzelir, atak olur, uzun bir süre düzelir, olur, tekrarlar, ömür boyu gider. Yani yüzde seksen beş ülseratif kolit hastası nükseden tipe girer. Yüzde beş tamamen bu hastalıktan kurtulacaktır ama bunu nasıl anlarız? İlacı veririz, iki yıl boyunca kullandırır, sonra keseriz. Nüksetmiyorsa tamam deriz, bu hastalıktan kurtuldu.
Kurtardı.
Ama nüksediyorsa işte o zaman nükseden tipe girer ve doktor kontrolünde ömür boyu ilaç kullanması gerekir.
Peki. Orhan Hocam, şimdi izleyicilerimizin de inşallah çoğunun bağırsakları sağlıklı.
İnşallah.
Peki e, Yaş ilerledikçe, yıllar geçtikçe bu bağırsak sağlığını nasıl korurlar? Ee, bir hocam sizden dinleyelim lütfen.
Evet, şimdi bağırsak sağlığını korumak için mutlaka posalı gıdalar almalıyız. Bir de egzersiz yapmalıyız. Egzersizin iki tipi var. Bir, karın kaslarını güçlendirmeliyiz ki bu ıkınma ve dışkılama fonksiyonu ve bağırsakları çalıştırmada etkin. İkincisi de yürümeliyiz. Çünkü her attığımız adım bağırsaklara giden bir uyarandır ve bağırsakları çalıştırır. Tabii e, egzersiz önemli. E, bir de tabii burada en önemlisi beslenme. Uygun gıdalarla beslenmeliyiz. En uygun gıda da Akdeniz tipi diyet oluyor. Bol posalı diyet oluyor. Bunun içinde de ıspanak, pırasa, lahana, karnabahar var.
Bakalım onlara. Masamızı rica edelim mi arkadaşlar?
Evet, tabii ki.
Orhan hocamızdan dinleyelim.
Evet.
Neler daha şey. Evet. Şimdi e, buyurun hocam.
Ee, tabii bu e, en faydalı gıdalar.
Evet. Evet.
En faydalı gıdalar. Şimdi ıspanak var. Posa miktarı oldukça yüksek.
Buna pazı, kara lahana, roka, tere, kuzu kulağı hepsini ekleyelim mi?
Posa, hepsi. Hepsini kesinlikle ekleriz. Tabii karnabahar, lahana, e, bunlar en önemli gıdalar ama tabii bizim için nohut, mercimek var, fasulye var. Mercimeğin içinde yüzde on üç oranında lif var. Bu çok büyük bir orandır. Ispanağın içinde bile yüzde sekiz lif vardır ama mercimek yüzde on üç. Onun için sık sık biz e, mutlaka e, mercimeği yemeklerinizden eksik etmeyin, haftada bir veya iki kere olmalı deriz. Ama bunun haricinde bütün yeşillikleri, bol posa içeren yeşillikleri almalıyız ki biraz evvel söylediğimiz gibi bu gıdalardan alınan lif miktarı veya bu gıdalardan şu kadar aldığınız zaman bile bunlar kalın bağırsağa gidince su çeker ve şu kadar bir kitle oluşturur. Bu sefer bağırsak der ki içimde bir gayta var, gıda var, bunu ilerleteyim ve hareketlenmeye başlar ve bağırsak içi basıncı artmadan hareketlendirilir ve bağırsak sağlığı yolunda olur. Ama bunlar aynı zamanda prebiyotiktir. Bağırsağımızda bizim bakterilerimiz var. Bağırsakta yaklaşık bakteri miktarı iki kilogram kadardır. Çok büyük bir miktar ve bunun da yüzde seksen beşi iyi bakteridir. Ve bizim bu iyi bakterileri korumamız lazım. İyi bakterileri korumanın yolu da burada gördüğünüz bu gıdaları almaktır. Yani bol yeşil sebze ve aynı zamanda lifli gıdalar ve baklagiller. Bunları aldığımız zaman iyi gıdaları, iyi bakterilerimiz artacaktır ve kötü bakterilerin üremesini engelleyecek. Hatta kötü bakterilerin bağırsak duvarına yanaşmasını bile engellerler. İyi bakteriler kötü bakterilerin saldıkları zararlı maddeleri yok ederler. Bir de kötü bakteri artınca bağırsak duvarında ince bir iltihap olur ve iyi bakterileri arttırırsanız bu iltihabı da ortadan kaldırmış olursunuz. Bu da bağırsak sağlığıdır.
Peki Orhan hocam beraber size aklımıza gelse beraber söyleyelim.
Tabii.
En iyi probiyotikler. Ben aklıma geleni söyleyeyim. Ev yapımı turşu, ev yapımı yoğurt, kefir, şalgam suyu, boza, ondan sonra
Evet. Boza. Evet.
Beyaz lahana, kesinlikle probiyotikli yoğurtlar, evet.
Probiyotikli yoğurtlar, probiyotik olanlar. Başka unuttuğumuz var mı?
Tarhanayı zaten evet söyledik ki bizim klasik yemeklerimizdendir.
Tarhana, bak nasıl unuttuk onu, tarhana.
Aslında bağırsak sağlığımız için bu Anadolu beslenmesi kesinlikle annelerimizin, anneannelerimizin beslenmesi oluyor bu.
E siz Anadolu beslenmesi ve Doğu Akdeniz beslenmesi diyorsunuz.
Zaten tabii Akdeniz diyeti ve tencere yemeği özellikle ki kalın bağırsak sağlığı için etin ateşe değmemesini tercih ederiz biz. Çünkü ateşe değdiği zaman karbonizasyon oluyor, kömürleşme oluyor ve e, bazı özelliklerini kaybediyor ama bazı oluşan kimyasallar işte kalın bağırsağın iç duvarında hasarlanma yaratıp poliplere ve kanserlere sebep oluyor. Onun için eti haşlama şeklinde yenmesini tavsiye ederiz. Tabii Akdeniz diyetinde olan bildiğiniz gibi şu. Evet, sebze mebi, sebzeyi çok arttırıyoruz, baklagilleri çok arttırıyoruz ama haftada bir kere balık ve e, tavuk. Ama kırmızı eti haftada birden ikiye çıkartmamak lazım. Hatta iki haftada bire düşürmek lazım. Çünkü kırmızı eti azalttığımız zaman e, kalp damar sağlığına da olumlu yönde etkiler oluyor ama burada biz iyi bakterilerin de sayısını arttırmış oluyoruz. Tencere yemeği iyi bakterilerin sayısını arttırır ama kızartma azaltır. Onun için en iyi beslenme şekli bu biraz evvel saydığımız gıdalarla kırmızı eti azaltarak bir tencere yemeği, ikincisi fırında, sonra ızgara, sonra kızartma geliyor.
Yani siz diyorsunuz ki ızgara et yiyeceğinize e, mesela onun yerine sulu sulu, içi böyle maydanozlu, soğanlı, sarımsaklı, belki işte mor havuçlu, biraz havuçlu, böyle, böyle eski usul haşlama et yapın.
Kesinlikle.
Bol da limonu da sıkın.
Kesinlikle. Tabii tabii.
Peki.
Yani bu haşlama, sirke çok iyi bir probiyotik kaynağı fakat şöyle bir şey var.
Sirkeye ne diyorsunuz?
Ee, sirkeye biz probiyotiktir, iyidir dediğimiz zaman hani bunu daha çok salatanın yanında biraz da zeytinyağıyla alınmasını tavsiye ediyoruz ama son zamanlarda bize gelen hastalarda çok önemli bir şey var. Mideye bir giriyoruz, o kadar fazla harabiyet var ki erozyonlar, sıyrıklar, kanamalar var ve sorunca e, çok fazla sirke içilmiş oluyor faydasından dolayı. Halbuki biz sirkeyi endoskopi esnasında midenin içindeki o koruyucu mukus tabakasını yok etmek için kullanırız. Ve bunu yaparken de kes, kesinlikle tabii la kesin kesinlikle tabii.
Yani direkt sirke içmek zararlıdır diyebilir miyiz? Sirkeyi direkt içmeyin, suyla, salatayla, çorbayla bir şeyle karıştırarak tüketin diyebilir miyiz?
Yani biz yüzde elli sulandıraraktan midenin içine verdiğimiz zaman midenin içini kavuruyor ve mukus tabakasını yok ediyor ve biz onun altındaki dokuları tek tek inceleyebiliyoruz. Ee, sonuç olarak sirkeyi direkt almamak lazım.
Peki, o zaman siz brokoliyi, kuru fasulyeyi, mercimeği, nohutu, lahanayı, her türlü koku, kötü kokan gıdayı <laughs> öneriyorsunuz değil mi?
Tabii ben de yatılı okul çocuğuyum.
Peki.
Lahana zordur ama en, en faydalılardan biridir.
Ya şu lahana kapuskayı unuttuk.
Bol <laughs> kapuska tabii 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 kesinlikle.
Ne kadar sağlıklı bir şey kapuska değil mi hocam yani? Hatta hele etsiz, biraz yoğurtla yanında. Peki Ercan, bu masayı alalım lütfen. Hocam sizden prebiyotik kaynaklarını dinleyelim. Buyurun. Demin probiyotik ve prebiyotik farkını da söyler misiniz lütfen?
Şimdi prebiyotik E, prebiyotikler probiyotik dediğimiz iyi bakterileri besleyen gıdalardır. Yani aslında prebiyotikler gıdalardır. Probiyotikler bakteriler, virüsler ve mantarlardır. Şimdi burada prebiyotik gıdaları, yani bizim iyi bakterilerimizi besleyen gıdaları görüyoruz. Tabii çok güzel listelenmiş. Soğan. Biz soğanı çok severiz. Sarımsak, biraz evvel zaten bahsetmiştiniz. Olağanüstü, evet bunlar kokar ama bunlar çok iyi prebiyotiklerdir. Mutlaka almamız gerek. Soya fasulyesi, kuşkonmaz, muz. Tabii muzun içeride eriyebilen ve erimeyen lifler vardır. Çok dengelidir. Ve pırasa. Yani pırasa da çok iyi bir yemektir. Sık sık bunu.
Müthiş. Kışın pırasa, yazın bamya diyorum.
<laughs> Kesinlikle.
Bağırsak için.
Bamya'yı ben de çok severim. Şimdi bunları biz tabii alacağız. Üsttekiler prebiyotik gıdalar. Bunlar probiyotikleri, iyi bakterilerimizi besliyor. Ama direkt probiyotikleri de alabiliriz. En iyi probiyotiklerden bir tanesi anne sütüdür doğduğumuz zaman. Ee, onun için anne sütüyle beslenmeyi biz tercih ediyoruz. Çünkü probiyotik bakterileri eğer ki sezeryan doğumla doğum yapılırsa bağırsaktaki bakteriler bir ayda oluşuyor. Ama normal doğum kanalından doğum olursa üç dört günde oluşuyor ve üstüne anne sütü çok iyi oluyor.
Peki. Kıymetli Orhan Hocam çok teşekkür ederiz. Her zaman bizim programımıza kırmayıp geliyorsunuz. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Ama size konuşacağımız çok sorular var. Bir kere daha gelme sözü alalım sizden inşallah.
Tabii ki teşekkür ederim.
Sağ olun. Ee, hocam çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli bir hocamızla, Profesör Doktor Orhan Tarçın hocamızla beraberdik. Mide ve bağırsak hastalıkları, yani gastroenteroloji uzmanı bize güzel bilgiler verdi ama yine programımıza konuk olacak inşallah. Biz sizleri çok seviyoruz. Yarın e, Cuma yine güzel bilgilerle huzurlarınızda olacağız. Yarın hele ilk defa duyacağınız güzel bir şifa kaynağını da size öğreteceğim. Çok güzel olacak. Hadi siz bugün yine hiçbir şey, dertleri tasaları bir tarafa atın. Bugünün tekrarı yok. Yüzünüze gülümsemeyi takın. Yaşam umudunuzu kaybetmeyin. Yarın on on beşte ailenizin kanalı Show T V'de sizi bekliyoruz. Bizden sonra Aslı Hünel yine sizi gülümsetecek. Kaçırmayın.
Doktor Klinik Network, Ender Saraç'la Sağlıklı Günleri sundu.
Genel izleyici için uygundur.